Evet arkadaşlar merhaba. Akışkanlar ünitesinin sonuna geldik. Ölçme 28 festival testiyle başlayalım. Ne diyormuş birinci sorumuz? Murat tartının üstündeki su dolu kaba bir ipe bağlı taşı şekildeki gibi sarkıtıyor. Güzel. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Taşın öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük, bu da belirtilmiş. Bazı taşlar var. Özellikle volkanik yerlerde suya attığınızda yüzer. Öz kütlesi sudan küçüktür. Bu da bilgi olarak kalsın bir kenarda. Bütün taşların öz kütlesi sudan büyük olacak diye bir durum söz konusu değil. Murat'ın tartıda okuduğu değer artmıştır. Evet, çünkü burada atıyorum taş 50 Newton ağırlığındaysa, hemen şöyle bir düzeltme yapalım. 50 Newton ağırlığında bir taşımız varsa su bunun atıyorum 30 Newton'u taşıyor, 20 Newton'u da siz taşıyorsunuz. Siz 30 Newton'u suyu taşıyor demek, onun altındaki baskül artı 30 Newton ne yapacak? Artacak. Bunu unutmayın. Kaldırma kuvveti kadar artış gösterir her zaman basküller. Okuduğu değer artmıştır. Doğru. Murat ipi bırakırsa tartıda okuduğu değer değişmez, değişir. Senin taşıdığın 20 Newton'u da artık kim taşıyacak? Tartı taşıyacak. Dolayısıyla artı o kadar daha ne yapacak? Artış gösterecek. Murat taşı suda yüzecek şekilde sarkıtsaydı ipi tutmakta öncekine göre biraz zorlanırdı. Evet, çünkü suyun kaldırma kuvveti böyle bir durumda azalacak. Dolayısıyla Murat'ın daha fazla kuvvet uygulaması gerekecek. Biraz daha zorlanacak. Doğru cevap Ceyhan diyoruz. İkinci sorumuz, atmosfer basıncının varlığını ispatlamak için yapılan Torricelli deneyi şekildeki gibi modellenmiştir. Deniz seviyesinde ve 0 derece sıcaklıkta yapıldığına göre H yüksekliğinin değişmesi için burası boşluk bir bölge, dışarıdan açık hava basıncı bastırıyor ve bu 76 cm yüksekliğindeki civanın basıncına eşdeğer bir basınca karşılık geliyor diyoruz. Şimdi bu H yüksekliğinin değişmesini istiyorsak artabilir de azalabilir de. Deneyi deniz seviyesinden yüksek bir ortamda yapmak, evet orada basınç azalacak, sıvı yüksekliği de azalacaktır, olabilir. Tüpü düşey aşağı doğru K noktası seviyesine kadar itmek. Bunu aşağı doğru ittiğin takdirde tüpü düşey aşağı doğru K noktası seviyesine kadar itmek. Yani üst kısmını herhalde K noktası seviyesine kadar itmek olacak. Önemli değil. Yine kabın içerisindeki sıvı yüksekliği 76 cm olacaktır. Çünkü açık hava basıncı 76 cm yüksekliğindeki civanın basıncıyla dengelenebiliyor. Bu sebeple böyle bir durumda sıvı yüksekliğinde bir değişiklik olmaz. Burası zaten boşluk. Oranın sıkışıyor ya da gevşiyor olması herhangi bir basınç farkı yaratmayacaktır.
Dolayısıyla bu maalesef kabul edemiyoruz. Deneyi hava sıcaklığının 0 dereceden büyük olduğu deniz seviyesindeki başka bir ortamda yapmak değiştirir. Çünkü bir kere sıcaklık değiştiğinde cıvanın öz kütlesi değişecek. Ortamdaki açık hava basıncı değişecek. Bunların hepsi bu yüksekliğin biraz daha farklı olmasına sebep olabilir. Dolayısıyla 1 ve 3 doğru cevaptır diyoruz. Geldik 3. sorumuza. Metro istasyonlarında yolcuların beklediği alan ile raylar arasında şekilde görüldüğü gibi sarı bir bölge vardır. Yolcular bu bölgenin dışında beklemek zorundadır. İstasyonlarda alınan bu önlemin fizik bilimin günlük hayata katkısı düşünüldüğünde verilenlerden hangisi doğrudur? Tren yüksek hızda geçerken yolcu ile tren rayı arasında akışkan olan havanın basıncı azalır. Evet, bu önemlidir. Orada basınç azaldığı için dış taraftaki durgun havanın basıncı kişiyi merkeze doğru, yani trene doğru ne yapacaktır? İtecektir. 2. Bernoulli prensibi sonucu yolcular basıncın yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğru hareket eder. Doğru. Bunu da kabul ediyoruz. Tren geçerken oluşan hava akımı yolcuları raylardan dışarı doğru yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani burada tren geçerken dediği hava akımı, hani size doğru hava, aradaki havanın hareketlenmesini sağlıyorsunuz. Bu hareketlilik oradaki havanın basıncını azaltır. Aksine sizi her zaman trene doğru itecek bir durumdur. Bir şeyin size hava üflemesi lazım. O burada söz konusu değil maalesef. Doğru cevap 1 ve 2 ile Ceyhan. Geldik dördüncü sorumuza. Şekilde evlerimizde kullandığımız damacana su ve pompasının düşey kesiti gösterilmiştir. Pompayla bir nolu bölgeye hava pompalanınca iki nolu bölgedeki su hortumundan geçerek dışarı akıyor. Şimdi siz buraya ne yapıyorsunuz? Havayı pompalıyorsunuz. Pompaladığınız takdirde buradaki bir nolu bölgede hava basıncı artıyor. Hava basıncı artınca ne yapıyor? Yüksek basınçtan alçak basınca şurada hortum nasıl? Burada hortumun şu iç kısmındaki şu kısmını göstereyim. Orası kesintisizdir. Dolayısıyla direkt dışarı akmaya sağlanır. Buna göre kapalı kaptaki gaz miktarı artırılınca gaz basıncı artar. Evet, biz bir nolu bölgede gaz miktarını artırarak gaz basıncını artırmış olduk. Akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Bu da doğru seçeneğimiz. Çünkü sıvı buradaki gaz basıncı artınca yüksek basınçtan alçak basınca doğru şu şekilde akmaya başladı. 3. Akışkanların hızı arttıkça basıncı azalır. Evet, ama burada maalesef onu kullanmıyoruz. Çünkü kesiti değişen, akışkanın hızının arttığı bir bölge maalesef yok. Dolayısıyla bu durumun açıklanmasında birinci ve ikinci yargılar geçerli olacaktır. Beşinci soru. Yasemin düşey kesiti verilen çamur olmuş yolun KL bölümünde ayak uçlarına basarak yürüyor ve ayakları çamura batıyor. Evet, çünkü ayak uçlarına basıyorsa O yüzeye düşen ağırlığının yüzey alanı daralttığı için yarattığı basıncı artırıyor. Basıncı arttırdığı için de saplanabiliyor. Alfa küçük teta olduğuna göre eğim düzlem vermiş. KL bölümünde ayak tabanlarına basarak yürürse çamura batmaz. Aksine batabilir de batmayabilir de. Çünkü taban alanları, ayak tabanı dediğim zaman taban parmak ucundan biraz daha geniş olacaktır alan olarak. Basınç daha az olacaktır, batmayacaktır. Dolayısıyla bu yanlıştır diyemem. Doğru bir seçenek olabilir. LM bölümünde ayak uçlarına basarak yürümeye başlarsa, bakın KL bölümünde ağırlığının tamamını vermemesine rağmen batıyordu. LM bölümünde ise ağırlığın tamamını zemine verecek. Burada ağırlığının sadece bir kısmıyla zemine bastırıyor, bir kısmında yer çekimi aşağı doğru çekiyordu. Dolayısıyla LM bölümünde bütün ağırlığıyla zemine bastırıyor, bir de üstüne üstlük parmak ucuna basıyor. Parmak ucuna bastığı için daha çok batacaktır. Kesinlikle yanlış. MN bölümünde ayak uçlarına basarak yürürse de çamura batmayabilir. Evet, çünkü ağırlığın büyük bir kısmını o bu şekilde aşağı çektirirken çok az kısmı zemine doğru bastıracaktır. Bu sebeple batmayabilir. Kesinlikle yanlış olan cevabımız yalnız 2. Kesit alanları 3S, 2S, S olan şırıngalar ince bir hortumla birbirlerine bağlanarak masa üzerine yatay konuluyor. Şırıngalar ve hortumdan oluşan üstten görünümü şekildeki gibi olan sistem içeride hava boşluğu kalmayacak biçimde sıvı ile dolduruluyor. Şırıngaların pistonlarına F1, F2, F3 büyüklüğünde kuvvetler şekildeki gibi uygulandığında sistem dengede kaldığına göre bu kuvvetlerin doğru sıralanışı hangi seçenekteki gibidir? Şimdi dikkat edeceğiz. Kesit alanları verilmiş. Hepsinde basınç aynı. Kesit alanı büyük olan yerde kuvvet büyük. Kesit alanı küçük olan yerde kuvvet küçük olacaktır diyoruz. Yani F1 kuvveti P basınç çarpı 3S'ye, F2 kuvveti P basınç çarpı S'e, F3 kuvveti P basınç çarpı 2S'ye eşit olmalıdır diyoruz. Dolayısıyla F1 büyük, F3 büyük, F2. Yani doğru cevabımız Edirne. Yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Yedinci soru der ki bir öğrenci sıvı ile ilgili ödevi olan poster sunumunda yağ ile tamamen dolu silindir şeklindeki bardak görselini kullanarak bu görselle ilgili yorumlama yapmak istiyor. Tamamen yağ ile dolu sanırım, değil mi? Evet. Buna göre bardağın yarısı boşaltılırsa bardağın yere yaptığı basınç yarıya düşer. Yargılarından hangilerini posterine eklerse öğrenci doğru bir poster hazırlamış olur. Evet, bunu eklerse yarı yarıya boşalttığında basınç yarıya düşer. Bu doğru bir seçenek olabilir.
Bardağın yarısı boşaltılırsa bardağın yere yaptığı basınç dediğimiz takdirde bardağın ağırlığı da söz konusu. Dolayısıyla toplam yük yarıya düşmüyor. Bir de bardağın ağırlığı var. Direkt yarıya düşmez. Kap tabanındaki sıvı basıncı yarıya düşer deseydi L noktasındaki mesela bunu söyleyebilirdik. Bardağın yarısı boşaltılıp yerine su doldurulursa K noktasındaki sıvı basıncı değişmezken L'deki artar. Evet, K noktasının üstünde yine yağ kalacaktır. Çünkü sıvı dibe oturacaktır. Ama L'deki basınç artış gösterecektir. Bardağın yarısı boşaltılıp yerine su doldurulursa K noktasındaki sıvı basıncı değişmezken, evet burada yine yağ basıncı olacak. L'deki artar. Çünkü suyun öz kütlesi yağdan büyük olduğu için L noktasındaki toplam basınç ne yapacaktır? Artış gösterecektir. İkinci seçenek doğrudur arkadaşlar. Bardağın 3 bölü 4'ü boşaltılıp, bardağın 3 bölü 4'ü boşaltılıp, yani şu çeyrek kısmı boşaltıp yerine su doldurulursa K noktasındaki sıvı basıncı artar. Hayır, yine artmaz. Çünkü su yine dibe inecektir. Su yine dibe indiği için K noktasının üstünde yine aynı yükseklikte yağ olacağı için değişmez. Cevabımız bence yalnız 2 olacaktır. Burayı 2 olarak düzeltme gereği hissediyorum. Evet. 8. sorumuzda devam edelim. 10 katlı bir binanın birinci katındaki evlerden birinin balkonunda esnemeyen bir iple birbirine bağlı şişirilmiş esnek balon ile taş su dolu kapta şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Taşa etkeden kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. Değildir. Çünkü taşa etkeden bir kaldırma kuvveti var. Aynı zamanda bir de ip gerilmesi onu çekiyor. Buna doğrudur diyemeyiz. Kaba su ilave edilirse taş kabın tabanına doğru hareket eder. Su ilave ettiğiniz takdirde suyun basıncı artar. Suyun basıncı artarsa balon küçülür. Balon küçüldüğü takdirde kaldırma kuvveti azalacağı için dibe doğru hareket etmeye başlar. Kap 10. kattaki evin balkonuna götürülürse 1. kattan 10. kata açık hava basıncı azalacak. Esnek balon üzerindeki basınç azalacağı için balonun hacmi artacak. Dolayısıyla kaldırma kuvveti de artış göstereceği için taş yukarı doğru hareket etmeye başlar diyoruz. Dolayısıyla 3. seçenek de doğru olma ihtimaline sahip. Burada tabii 1. katla 10. kat arasında açık hava basıncı bu kadar bariz fark yaratabilir mi bilmiyoruz. Ama sonuç olarak bir fark yaratacaktır. Bu fark da taşın yüzeye çıkması, yani esnek balon ve ona bağlı taş sisteminin yukarı çıkmasını sağlar diyebiliriz. Arkadaşlar bir sonraki konumuz enerji. Esasında eski adıyla ısı sıcaklık. Isı sıcaklık konusunda görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.